Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma, hayatıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz şimdi eşimin kuzenine geldik. O yüzden farklı bir evden açılışı yapıyorum. Oturduk, çay içtik, sohbet ettik. Şimdi de size eşimin kuzeninin karısı çok güzel amigurumi bebekler yapıyor. Şimdi sizlere onları göstereceğim. Gerçekten inanılmaz güzel ve gerçekten büyük bir emek var. Şimdi sizlere onları göstereyim. Eğer bakmak isteyenleriniz olursa diye Instagram hesabında aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Zaten videoda Instagram hesabında gösteriyor olurum. Şimdi hep birlikte bebeklere bakalım. Şöyle Mickey Mouse'lar var. Dino. Tospikler. Şu parmak kuklalar. Tokalar. Bakar mısınız? Bunlar da uyku arkadaşı olarak. Gerçekten çok toklar. Zaten buradan görüntüden de anlaşılıyordur. Bu da böyle sevimli bir uyku arkadaşı. Şöyle kızları da göstereyim. Bu arada Instagram hesapları da burada zaten görünüyor. Şöyle. Gerçekten çok güzeller. Bunların hepsini Canan ablam yapıyor. Dediğim gibi aşağıya açıklamalar kısmına Instagram hesabını da bırakıyor olurum. Takip etmek isteyenleriniz olursa diye fiyat ve bilgiler için onunla iletişime geçebilirsiniz. Herkese bir sonraki günden merhabalar. Biliyorsunuz ki videonun açılışını eşimin kuzeninin evinden yapmıştım. Orada onun yaptığı bebekleri göstermiştim sizlere. Amigurumi oyuncakları daha doğrusu. Sonrasında da pek fazla bir şey çekemedim açıkçası. Hem orada sohbet muhabbet ettik hem de kamerayı çok fazla elime almadım dediğim gibi. Şimdi de hemen kahvaltı sonrası böyle çayımı aldım. Atlas'ı da uyuttum. Birkaç bir şey göstermek istiyorum sizlere. Hem de böyle sohbet etmiş oluruz. İstanbul'da hava inanılmaz soğuk. Çok soğuk bir güne uyandık. Ben de hemen dedim ki böyle çayımı alayım sıcacık. O şekilde karşınıza geçeyim istedim. Dün annemle birlikteydik. Eşimin kuzenine birlikte gittik. BİM çok güzel böyle değişik oyuncaklar getirmişti. Birkaç tanesine baktık ama şöyle Atlas'a böyle benim ilk kütüphanem diye küçük kitapların olduğu bir şey aldık. İçinde 8 tane kitap var. Biz bu şekilde kitapları çok eğitici buluyoruz. Daha önce de söylemiştim sizlere. Hem de Atlas'ın çok ilgisini çekiyor. Böyle oyuncaklar. İçlerini de göstereyim size. Ben tek tek bunları tabii söylüyorum Atlas'a. Ondan sonra da tekrarlıyoruz birlikte. Hangisi olduklarını soruyorum. Böyle içinde oyuncaklar, kıyafetler, alfabe. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar. Biz daha önce BİM'den bunun şeyini almıştık. Hem Türkçesi hem İngilizcesi yazanlarını. İşte böyle renkler var. Sayılar, yiyecekler, meslekler. Böyle bu şekilde bir tanesini Atlas şu an herhalde oyuncak kutusunun içine koydu. O odada olduğu için oraya gidemiyorum. Dediğim gibi böyle 8 tane var. Gayet eğitici. Atlas da çok beğendi bu arada. Çok hoşuna gitti. Bilmiyorum sizin oradaki BİM'lerde kalmış mıdır? Bu hafta mı geldi? Ondan da pek emin değilim. Biz buradaki BİM'de görünce Atlas da sevdiği için bir tane daha edinmek istedik. Sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Dediğim gibi dün eşimin kuzenine gittiğimizde oradaki amigurumi oyuncakları sizlere çekmiştim. Gerçekten büyük bir emek. Şuradan biliyorum. Ben Atlas doğmadan önce ona böyle amigurumi bir çıngırak yapmak istemiştim. Benim yaptığım bir şey olması, yani benim yaptığım bir şey olsun diye konuşamadım. Yani daha büyük bir hatıra olacağını düşünmüştüm ona ama gerçekten çok zor, büyük bir emek istiyor. Benden ona bir hatıra kalsın istediğim için böyle bir tane oyuncak yapmıştım ona, çıngıraklı böyle bir fil. Orada da gerçekten hani Canan ablamın yaptığı oyuncakları görünce inanamadım. İçlerini gerçekten çok sık ve tok bir şekilde dolduruyor. Bu oyuncakların hepsi yıkanabilir. Bazıları hatta böyle dik duruyor. Göstermiştim. Birkaç saniye öncesinde görmüşsünüzdür zaten. Böyle bebekler yapmış. Onların saçları falan yani gerçekten inanılmaz güzeldi. Parmak kuklalar da dediğim gibi gerçekten hem çok eğitici hem de çok faydalı oluyor. Eğer ki bebeğiniz bizim bebeğimizle aynı dönemdeyse parmak kuklalar da oldukça ilgisini çekecektir. Atlas oradayken onun da ilgisini çekti. Hem de tanıdığı hayvanlar olduğu için de çok sevdi. Bu arada biliyorsunuz hem ben hem de oğlum tam bir Mickey hayranıyız. Oğlum da aynı şekilde. Zaten üstümde de şu an Mickey'li bir şey var. Canan ablam da Atlas'a bir tane böyle Mickey amigurumi oyuncağı hediye etti.
Zaten videoda göstermiştim size. Ya çok teşekkür ederiz Canan ablacığım. Gerçekten eline, emeğine sağlık. Atlas'ın en sevdiği oyuncağı oldu. Bir tane daha bizim böyle Mickey oyuncağımız var. Amigurumi değil ama peluş bir oyuncak. Onun resmen pabucunu dama attı. Çok sevdi bunu. Ya gerçekten çok güzel. Bakar mısınız? Şöyle yakından göstereyim size, anlayacaksınız zaten. Hani çok ince bir el emeği. Her detayı ayrı düşünülmüş. Gerçekten çok tok dediğim gibi. Bu da oğlumun en sevdiği oyuncağı oldu şimdiden. Zaten videoda bahsetmiştim sizlere. Aşağıya açıklamalar kısmına kendisinin Instagram hesabını paylaşacağım ben. Eğer ki fiyat almak, herhangi bir şey sormak isterseniz aşağıdan dediğim gibi Instagram hesabından kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Buradan kendisine tekrardan çok çok teşekkür ediyoruz. Eline, emeğine sağlık, kesesine bereket. Bence mutlaka Instagram hesabına bir göz atın derim. Dediğim gibi bu şekildeydi. Çok fazla da bir şey almadık Atlas'a. Bir tek sadece bu kitapları aldık. Bugün de ben şimdi Atlas'ın çamaşırlarını yıkadım tekrardan. Onları kurumaya koydum. Bugün sizlerle ayva tatlısı yapalım diyorum. Daha önce hiç yapmadım. Bugün ilk defa yapacağım. Ve birlikte yapalım istiyorum. Hem günün menüsünü birlikte hazırlayalım, hem de tatlımızı birlikte yapalım istiyorum. O zaman ilerleyen dakikalarda görüşürüz. Şimdi ben mutfağa girdim. Şu anda saatlerimiz 3'ü 25 geçiyor. İlk olarak ayva tatlısıyla başlayalım. Yemek için biraz erken ama mutfağa girmişken onu da aradan çıkartırım diye düşünüyorum. Pilavı artık en son eşimin gelmesine yakın halledeceğim. Bu arada ışık nasıl görünüyor hiç bilmiyorum. Normalde sarı ışıktan nefret ederim. Ama mutfağımın ampulü patladı ve eşime söylemeyi unutuyorum her defasında şu beyaz ışıklardan al diye. O yüzden şimdilik bununla idare edeceğim. İnşallah bugün söylemeyi unutmam. Çok kötü çıkmıyordur diye düşünüyorum. O zaman ayva tatlısına başlayalım. Bu arada ben de ilk kez yapacağım. Şöyle iki tane ayvam var. Küçük boy diyebiliriz açıkçası. Belki bir tane daha eklerim. Şimdi evet oğlum ayva. Şimdi bunları ortadan bölüp içlerini temizleyeceğim. Ve dizeceğiz. O zaman başlayalım hadi. Ben şimdi bu şekilde ayvalarımın içlerini oydum. Kabuklarını altına dizdim. Çekirdekleri de içine attım. Her biri için 1,5-2 kaşığa yakın şeker kullanacağım. Evet oğlum.
Şöyle üstlerine bir.
Ayvalarım çok büyük olmadığı için şöyle 1,5 kaşık kadar gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde şekerini koydum.
Şöyle biraz da karanfil atacağım. Şöyle 2-3. 2-3 kadar da karanfil attım. Yazdan şöyle buzluğa vişne atmıştım. 2 tane de vişne atacağım. Dediğim gibi ayvalarım küçük olduğu için siz 3-4 taneye kadar atabilirsiniz. Böyle daha kırmızı olması için. Hatta ben de 2-3 tane kadar atabilirim diye düşünüyorum. Vişnelerimi de attım. Şimdi 1,5 su bardağı kadar su koyacağım ve kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Hazır ayva tatlısı için vişneyi çıkartmışken dedim ki tekrardan buzluğa koymayayım. Bunları da vişne suyu yapacağım akşam yemeğinin yanına. Yazdan böyle buzluğa vişne atmak gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi ben göz kararı koyuyorum şekerini. Sonrasında tadına bakıp ayarlayabilirsiniz. Şöyle tencereme koydum. Çok vişnem yokmuş. Şöyle sanırım bir şişe kadar falan çıkacak. Dediğim gibi göz kararı da şöyle şekerini ekliyorum. Biraz fazla olsun çünkü. Şimdi de suyunu da koyacağım. Suyunu da koydum. Şimdi bunu da kaynamaya alalım. Vişne suyumuz da hazır olsun akşama. Şimdi tatlım oluyor. Bir yandan da vişneler kaynıyor. Ben de o sırada hemen bir bezelye yemeği yapacağım. Bugün günün menüsünde bezelye yemeği var. En sevdiğim yemeklerden biridir. Yanına da dediğim gibi eşimin gelmesine yakın pilav koyacağım. Şimdi hemen bezelyeyi de halledelim. An itibariyle bizim evde artık çay saati. Umarım güzel olmuştur tatlılar. Şimdi yiyince yorumlarımı sizlerle paylaşıyor olurum. O zaman bir sonraki günden hepinize tekrardan merhabalar. Videoyu bir tık uzatmış olabilirim ama bugün pazarımız var. Ben de hazır pazarda ne var ne yok, fiyatlar ne durumda merak ediyorum ve sizlere de göstermek istiyorum. O yüzden bugün de birlikteyiz.
Babam gelecek. Malum havalar inanılmaz soğuk bugün. Ben de Atlas'ı ona bırakacağım ve o şekilde pazarımı göreceğim. Bu arada dün ayva tatlısı için yorumlarımı sizlere belirteceğimi söylemiştim. İnanılmaz güzel oldu ve çok da hafif bir tatlı oldu. Çayın yanında da çok güzel bir atıştırmalık bence. Deneyenleriniz olursa Instagram'dan eğer beni takip ediyorsanız oradan bana yollarsanız ben de kendi hesabımda, hikayemde paylaşırım. Yaptıklarınızı bana gönderebilirsiniz. Çok mutlu olurum bu arada denerseniz. Bence mutlaka da deneyin derim. Dediğim gibi birazdan pazara ineceğim. Babam 5-10 dakikalık mesafededir. O gelince o zaman pazarda görüşürüz. Bir pazar sonrası daha karşınızdayım. Pazardan aldıklarımı da gösterip bu videoyu da burada sonlandıralım. Sağ olsun zaten benim pek bir şey almama gerek kalmadı açıkçası. Babam gelirken birkaç parça bir şey almış zaten pazardan. Şöyle karnabahar. Şöyle biraz çeri domates. Hemen çeri domatesi saklama kabına yerleştirdim. 2 kilo kadar portakal aldım. Portakalın kilosu 6,5 TL'ydi. Şöyle biraz salatalık. Normalde salatalık almıyorum kışın ama canım çok fazla cacık istedi. O yüzden aldık bunu da. Şöyle babam gene salkım domates almış. Biraz brokoli aldım. Biraz havuç. Pırasa aldım. Limon aldım. Limonun kilosu 6 TL'ydi. Gayet ucuzdu. Biraz da ıspanak aldım. <laughs> Dediğim gibi aldıklarım bu şekildeydi. Pazar aslında çok fazla da ucuz sayılmazdı. Gene tekrardan zam gelmiş artan fiyatlardan dolayı sanırım. Bu şekilde aldıklarım böyleydi. O zaman videonun kapanışına artık geçebiliriz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Görüşleriniz benim için çok değerli. Aşağıda yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Abone olup beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.